Merhaba arkadaşlar. Bu videoda, bu videoda sizlerle hızlıca Solver ve Open Solver'ı nasıl kullanacağımızı, yani özellikle lineer ve tam sayılı programlama sorularında nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Basit bir model üzerinden gideceğiz zaten. Siz sonra kendi modelinizi buna göre genişleterek rahat rahat çözebilirsiniz bu işi. Klasik bir e, model var elimizde. İşte dört x bir artı beş x iki maksimize etmeye çalışıyoruz. iki x bir artı üç x küçük eşittir on ve üç x bir artı iki x küçük eşittir sekiz şeklinde iki tane kısıtımız var. X bir x iki integer, yani tam sayı olarak verilmiş bize. Burada ilk, yapmak, ilk yapmamız gereken şey e, karar değişkenlerimizin tablosunu oluşturmak. Şimdi x bir ve x iki. Bunlar bizim karar değişkenlerimiz zaten, bunları biliyoruz. Bunlar işte e, variable name diyelim. Bunlar isimleri. Altına da bir variable value şeklinde farklı bir şey yaratıyorum. Şimdi bunları böyle yazmak zorunda değilsiniz tabii ki ama kolaylık için böyle ayarlayacağım şu anda. Şurası bu x bir ve x iki değişkenlerinin değer aldığı yerler olacak. Buraya gelen değerler mesela bir geliyorsa x bir bir demek olacak, iki geliyorsa x iki iki demek olacak şeklinde değer alacaklar. Burası boş olduğu zaman bunları zaten sıfır olarak kabul ediyor. Şimdi bire bir yapalım. Anlatma kolaylığı ve oradan görselden çıkarma kolaylığı olsun veya ikiye iki yapalım. Daha kolay olur. Şimdi burası ikiye iki olduğuna göre şu amaç fonksiyonu ve kısıtları da açmamız lazım. Bunların da e, yönelen bir de hatırlarsanız matrisli olarak yazabiliyorduk. Matris olarak yazalım. Yani burada bir dört ve beş var. Hatta şöyle altına yazalım. Daha güzel gözüksün. Buna direkt şey diyorum. <clears throat> Objective function diyelim. Diğer tarafta ise şunu ortalayalım. Kısıtların hepsini aynı şekilde yazacağım. iki, üç, üç, iki. Sağ taraf değerleri ise on ve sekiz. Bunları birazcık araya şey koyuyorum. Fark koyuyorum. Bu constraint bir oldu. Bu da constraint iki oldu. Şimdi şunu biliyorum. Benim objective function'ın katsayılarımı şu değerlerle çarparsam amaç fonksiyon değerimi bulmam gerekir. O yüzden basit bir formül hemen. Sum product. Topla çarpım Türkçe'de. Bu iki vektörü skaler olarak çarpmak için kullanılıyor. Şu bizim zaten değişkenlerimizin değerleri, yani x'lerin değerleri. Bunu sabitliyorum. Şurası da amaç fonksiyon katsayılarımız. Bu ikisini çarptığım zaman amaç fonksiyon değeri çıkıyor. ikiye iki olursa amaç fonksiyon değerim on sekiz oluyormuş mesela. Bunu aşağı gönderirsem şu baştakileri sabitlediğim için şu kısım baktığınız zaman iki üçü iki iki ile, yani x bir x ikinin değerlere çarpıyor. Burası da üçe ikiyi iki iki ile, yani x bir x ikinin değerlere çarpıyor. Bu değerler değiştikçe işte şöyle mesela atıyorum vesaire, işte sıfır olsa şu olur, bir olsa bu olur. Bakın hepsi değişiyor gördüğünüz gibi. Şimdi şu anda modelimiz sayısal olarak, hani şeysiz olarak, sadece çarpım işlemleri olarak hazır. Bizim burada görmemiz gereken şey bir, şu değerlerim benim ve şu değerlerim benim Hem sağ taraf ve şey değerlerim, amaç fonksiyon değerim, bu tarafta değişkenlerimin değerleri. Bunların hepsini ben modele oturtmalıyım. Şimdi dataya tıkladığımız zaman Open Solver ve normal Solver'ı görebilirsiniz. Şimdi Open Solver'ı görmek için şu add-in kısmına e, yükledim. Başka bir yere yükleyebilirsiniz. Ben kolaylık için add-in'e yüklemiştim. Bu bütün solver değer şeylerini, şu dosya yüklemezseniz mesela şu klasör olmazsa çalışmayacaktır. Haberiniz olsun. Şu solver olmadan olmuyor. Lisansı vesaire hepsini beraber zip dosyasından çıkarıp koymanız gerekiyor. Open Solver'la açacaksınız zaten Excel'i. Açtıktan sonra kendi Excel dosyanızı, dosyanızı içeriden open deyip açabilirsiniz. O zaman Open Solver çalışır hale geliyor. İki tarafta da Solver'da da Open Solver'da da benzer bir arayüz var aslında. Önce Solver'ı göstereyim. Zaten Solver'la yaptığınız şeyi Open Solver otomatik olarak kabul ediyor. Yani ben bunu Solver'da modellersem şu soruyu, bakalım modelleyelim. Objective, amaç fonksiyonu nerede diye soruyor. Amaç fonksiyonum şuradaydı hatırlarsanız. Buraya koymuştum değeri. Çıktı değeri burasıydı. Onu buraya koydum. Bunu maksimize etmek istiyorum. Amacım buydu. By changing variable cells. Değişkenlerin değerleri nerede diye soruyor. Burada. Ondan sonra kısıtları istiyor benden. Başlayalım kısıtlara. Birinci kısıtım şurasıydı. Şurada iki çarpı x bir, üç çarpı x ikiyi şuraya yazdırmıştım hatırlarsanız. Bakın şuradaki sol taraftaki değer buraya yazılmış durumda. Şunun, bu değerin şu anda. Bakın şu iki x bir artı üç x ikiye karşı gelen yer burası. Bunun ondan küçük olmasını istiyorum. Küçük eşittir bu. Add deyince bir sonraki kısıt istiyor benden. O da burası. iki küçük eşittir sekiz. Add deyince bir kısıt daha istiyor şu anda. Burada şimdi yani bu add demek zorunda değilsiniz. OK derseniz kapatabilirsiniz ama burada şimdi bir şey daha ekleyeceğim için add dedim. x bir x ikinin değerlerinin ben integer olduğunu biliyorum. Bunu ekledim. Şimdi bu eklenmiş durumdayken, bunu tabii simplex'e çevirelim. Bu eklenmiş durumdayken ben bunu eğer solve dersem normal solver çalışacak ve bana bir sonuç bulacak. sıfıra üç diyor. İşte on beş geliyormuş en yüksek değer buradan da dokuza altı oluyormuş diye. Integer çözüm buldu bana bir tane. Bunları verdi. Bunu kenara koyalım. Bu şu anda bizim için şey değil. Ee, önemli değil. Hani cevap bu olabilir ama bunu kenara koyalım. Silelim şeylerimizi. Gelelim bu tarafa. Open Solver'a. Solver'da modellediğim şeyin aynısı hiç değişmeden Solver'da çözemiyor olsam bile, yani Solver'ın boyutu elli tane değişkene kadar izin veriyor sadece. Open Solver'a gelecektir. Şurada modele tıkladığım zaman bunu zaten görebiliyorum bakın. G beş Objective Cell. Yine burası oldu. Solver'da seçtiğim yer. Aynı şekilde burada da orayı seçebilirdim. Mesela burada Clear Model diyelim. Hepsini baştan seçelim. Objective Cell'im burası. Variable Cell'lerim burası. Gelelim kısıtlara. Şimdi kısıtları bu sefer burada yazıyoruz. Şurada yazabiliyoruz. Bakın şu değer küçük eşittir burası. Add diyorum. Bunu içeriye atıyor. Ondan sonra bu değer küçük eşittir burası. Add diyorum. İçeri atıyor. Şunlar ki burada bir e, Add diyeceğiz bakalım. Hop, içeriye attı. Bunların hepsini gördüğünüz gibi tek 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 içeriye atabiliyorsunuz. Ve ondan sonra bunu hani save model dediniz. Bitti, burası şu anda görüyor. Bakın bunlar değişken değil diyor. Integer olacak bunlar diyor. Buraya i, i diye kısıtları şeylerini koymuş. Bakın sıfır küçük eşittir on, sıfır küçük eşittir sekiz diye yazdı aslında bunları. Şurasını da maksimize etmeye çalışıyorum ben diyor. Solve dediğim zaman da sıfıra üç, on beş dokuz altı olaraktan hepsini bulup bu şeyi bitiriyor. Yani isterseniz bunu Solver'da, isterseniz Open Solver'da modelleyebilirsiniz. Modelledikten sonra bunu çalıştırması, hani şey yapması direkt şuradaki sol tuşuna bas, basarak olabiliyor. Buradan modeli saklayabilirsiniz tabii ki. Böyle şeyler de var. Hani bunu ufak tefek şey yapıp e, karıştırıp çözebilirsiniz ama burada önemli olan şu, şurada yazdığınız değerleri hiçbir şekilde kullanmıyorsunuz. Siz sadece burada şu içeriye yazdığınız, şunu saklayalım. Şu içeriye yazdığınız formüllerden dolayı zaten şu iki üçü şu sıfır üçe çarpıyorsunuz. Bu sıfır üç x bir ve x ikinin değerli. Şu iki üç de buradaki iki ve üç olduğu için siz aslında kısıtlı, yani şu kısıtın sol tarafını buraya yazmış oluyorsunuz. Bu sol tarafında ondan küçük olması gerektiğini yazdığınız zaman modele, model bunu algılayıp çalıştırabiliyor. Hepinize kolay gelsin. Görüşürüz.